Ayrıca videodan çıkarsanız kaybeder.
Gülmeme challenge. Bu arada bu videoyu yapan kişiye buradan
Başlamadan önce 5 saniyede abone olup like atabilir misin? Bence yapamazsın bu işi.
abone dileyeceğim. Hatta şöyle olayım. Zaten olmuşum. Bazen boşu boşuna olmuş yapıyorum.
Yapabilenlere helal olsun. Hadi
Neyse şimdi adam like'ını da atam. Çok uğraşmış bu video için. Bunun için bir komik değil çünkü kolay moddayız. Burnu kaçtı abinin. Buna gülmemişsinizdir. Yani buna gülen de yani yoruma yazar. Bilirsiniz hepsine. Bu arada Mehmet ben seni nasıl yeniyorum abicim? Hiç komik değildi. <clears throat> Üzüldüm ablaya şimdi. Annesinin yemeğini sevme. Çok güzel.
Kolay zorlukta gülenler var mı? Şimdi orta zorluğa geçelim, gülenler maalesef elendi. Dürüst olun. Elenen kişiler videoyu tekrar baştan izlesin, tekrar denesin. 3 hakkınız var, gülerseniz 3 kere boşa gülüp tekrar deneyebilirsiniz.
Ha uçakmış.
Orta seviye başladı.
Orada. Bunda bir komiklik olacak ama.
Zauberei, komm, jetzt, komm, jetzt, jetzt, komm.
Adamın suçu. Şu olacağım diye şey. Otel. Bak otellerde zaten kötü bir şey oluyor. Memleketimde zaten bir gün boğulacaktım. Neyse onu da söylemiş olayım size. Yani çok eskiden ben boğuluyordum. Aquapark'ta. Ama yüzmeyi daha ilk defa yüzmüştüm o zaman. Hiç kimse beni tutmamıştı, yüzmüştüm kendim. Allah kurtarmıştı. Ha, bu ne komik olabilir? Bu arada Cipci'yi tanıtayım. Görmüyorsunuz şu an. Ama kendisi çok güzel bir beyinsizdir.
Kadar gelmeye başaranlara cidden helal olsun. Son seviyeyi de gülmeyip geçmeyi başarırsan şampiyon olacaksın. Başarırsan yorumlara ben şampiyon oldum yaz.
One do I pour this shit into?
İzleyeceğiz. Lan. Adamlar çok güzel olmuş. <laughs> Ha, ilk hakkım gitti. İlk hakkım zorda gitti.
Aa, İsmail abiydi lan o. Siparişten geliyor. Anam avradım olsun İsmail abi. Vay reis. Lan be. Dur bakayım keli duruyor mu? Vallahi keli durmuyor. 2014. Bir dakika, kel olduğu zamanı bulmam lazım. Aha bak. Kaç yılda? Ama normal. Normal İsmail abim yine kola kilitliyor millete, çok pahalı satıyor ya.
Adam kendisini.
Çok özledim ya vallahi. Kızınız kaç yaşında Hatice Hanım?
18 yaşında.
Aa.
Küçükmüş de Hatice Hanım ya.
Tam benlik.
Mustafa'ya ben çok sevdiğim için oğluma.
Yaşadığım komik anlar var tabii ki.
Bir tanesini anlatsana bize.
Okuldaydık. Hoca gelmişti.
Tamam.
Tuvaletteymiş. Ben de anlamadım. Girdim elimde sigarayla. Ondan sonra sigara içen var mı diye bağırdım.
Aklın basıyor mu seni?
Hoca dedi ben varım dedi. Çıktı böyle. Ondan sonra üstüne gitmiş. Elimde sigarayla böyle koridorda sigarayla gezdim.
Çocuğun aklı basmıyor galiba.
Öyle
Sigarayla tuvalete girmek nedir? Hadi yürü git evet.
Abi sen Keloğlan gibi gülüyorsun lan, ne alaka?
Twitch'te.
Keloğlan nasıl gülüyor?
Abi sen Keloğlan gibi gülüyorsun.
İçerim ya, ben böyle şeylere takılıyorum bir de. Orospu çocuğu seni ya.
Bunu saymıyoruz.
Porno açıyorlar mı acaba? Porno açarsa yapıştırırım ense kökünü. Abla bak bu mouse, bu klavye. Bu mouse'u hareket ettirdiğin zaman burada bir imleç oynayacak. Birinci tuşuna bastığında bu herhangi bir yer çalışacak zaten. Bir dene bakayım.
Abla zaten biliyor. Boş boş bakmaz ki. Normalde yapar.
Elini al mouse'un üstüne. Şu siyahın üstüne götür. İyice aç abi, açık oğlum. Ya amına kodum, yaktın makineyi ya.
Ya bırak gitsin ölsün gebersin ya. Kendi suçu.
Dükkan ya.
Zaten bir şey taşıyorsun.
Tamam bak çok basit. El arabaya bu bir soygun. El arabaya bu bir soygun. Haydi. El arabaya su bir boygun.
Bak kesin.
Boş ver abi.
Aa, boş ver abi. Ulan adam gitti ya.
Evet, şöyle
<coughs> Tamam anne. Ya küçücük çocuğa çay mı?
sana bakalım.
Bana ciddi misin?
Karşılıklı
Anne şaka yapıyorum, sen abartıyorsun. Ay keşke şurada bir ıhlamur yapsaydık da içerdik ya.
Bugün yapacaktım ben bunu. Valla bu kadar bir şey kafam karışık bunda.
Geliyorum.
Oradan oldu.
İçmek. Bu arada Ben YouTube'da reklamı geriye ama özür dilerim. Ulardan gitmeye başlıyorum. İki adam da gidecek biliyorum. Ha. Oha. Fenerbahçe oyuncusu 2. Anne geliyorum anne. Bak kesin düşecek ama bir yerde. Bakışlar. Buna gülün. Ben bu çalarım.
Bunu çalarım ama haberiniz olsun.
Kaş. <coughs> Çok güldüm.
Çıkma kafayı doğrult. Çıkma kafayı.
Nerede lan bu? Bak bilmem sonuçlarda beni asla siz yenemezsiniz ha, ben size söyleyeyim. Twerk çekiyor adam ya.
Bak şimdi. Terbiyesiz. Ben burada sanatımı
Terbiyesiz diyor, örümcek adam gibi.
Sen kedi misin? Sen kedi misin?
Yok kedi değil.
Tamam. Oo, çok güzel. Yiyesim geldi.
Oruç musun?
Ham ham.
Ama
Bak bana
bir hakkım kaldı.
fokur, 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 fokur. Evet, köpüğü. Köpürüyor oğlum bu.
Aa gerçekten bu ne biçim sırmıyor?
İğrenç.
Alo anne. Messi Ronaldo.
Portekiz.
Dikdörtgenle kardeş. Hakem. Bitirme.
Olmaması gereken şeyler.
Jet
Düşünün.
Güldün mü? Yorumlara yaz.
Güldünüz mü? Gülün. Şimdi bir abimizin daha bunu bilmiyorum. Diyeceğim de bilirim.
Bunlar neymiş? Bunlar nereye çıkacak ya?
Şimdi oh yeah.
Bugün bana atmış olduğunuz videolara gülmemeye çalışın.
Ben atmadım.
Bugün çok şanslısınız çünkü keyfim yerinde. Beni rahatça güldürebilirsiniz. Olayı biliyorsunuz.
Zaten o yüzden girişi fazla uzatmayacağım ama önce sizlere bir açıklama borçluyum. Hatırlarsanız eskiden her gün video atıyordum ama şu sıralar biraz yavaşladım. Fark etmişsinizdir. Bunun en büyük sebebi ikide bir burnumu silmem. Evet, alerjiyim arkadaşlar. Ve hava bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk olduğu için benim vücut da bazen kafayı yiyor. Hapşurup hapşurup duruyorum arkadaşlar, evet. Gözlerim oradan bakınca nasıl gözüküyor bilmiyorum
Ulan bunu koydum
Hı?
ama her yerim kaşınıyor arkadaşlar.
Eskiden reklamın olduğunu bilmiyordum.
Evet, bu da böyle bir bilgilendirmeydi. Gelin başlayalım. Beni güldüren kişi Robux kazanır. Bu kadar basit.
Bundan da koydun mu?
Hı?
Uzatmaya gerek yok. Like atmanızı ve abone olmanızı
Seversen ki.
Yok yok.
zaten söylemedim. Onu yapmışsınızdır zaten, değil mi?
Tamam.
Değil mi?
Benim telefonum.
Yaptınız değil mi? Evet, ekranımda bir Samet Karataş bana doğru bakıyor. Korkmadım değil.
Bunun kanalına koyarsan koy.
Gelin başlatalım. 1, 2, 3.
Maalesef.
Videolarımı yavaşlatmak kimin aklına geldi? Kimin aklına geldiyse gerçekten komik. Biri yanıyor, biri sönüyor. Neyse durun, daha videomuz bitmedi.
İnsan bunu da kaybeder ya.
O yüzden videoyu duraklatmamaya çalışacağım. Devam. Sola bir de emojileri koymuş ya. Lan biri yanıyor, biri sönüyor.
Birkaç tane daha izleyeceğiz, videoyu bitireceğiz.
Biri yanıyor, biri sönüyor. Hadi versene. Evet, bir sonraki video. Kurallara uyarsanız dünya ve kurallara uymazsanız dünya. Önümüzde iki ayrı dünya var. Evet, ben kurallara uymayan taraftayım. Neyse gelin başlatalım. Ne oluyor? Kurallara uymazsak dünya patladı.
Bir canım kaldı şu an. Bir daha bir tane daha kaybettim.
Yo. Benim dünya patlamadı henüz. Evet, yine ben. Hadi başlatalım.
Beynim hayır deniz üstü köpürür yapan Samet Karataş gerçek değil.
Güzel, güzel. Sabah uyandım.
Hayır deniz.
Üstüne kıl düşmüş. Ülkede priz bile üzgün. Oha, harbiden lan. Priz bile üzgün arkadaşlar.
Sabah uyandım üstüne kıl düşmüş.
Tamam, seslendirmiş, evet. Evet, gerçekten üzgün bir priz. Sınav bitti. Kötü geçti ama karneye geçmiyor. Aktif olmaya devam ediyorum.
Boy.
Hadi bakayım. Evet, şu an biliyorum çoğunuz sınav haftasında konuşamadım. Çoğunuz sınav haftasında, evet. Biliyorum. Umarım sınavlarınız güzel geçiyordur.
U I A A K K bara bara B I.
Eğer sınavlarınız kötü geçiyorsa çok da umursamayın gerçekten. Sınavlar insanların büyüttüğü kadar önemli bir şey değil.
Beğendin mi Fatih?
Beğendim ama no.
Yani boşuna moralinizi bozmayın. Evet, yine başlıyoruz.
Çok beğendim. Gerçekten.
Bitti mi? Patlama yok mu? Bir anda...